Bum bum bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum. Bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum.
Koruyacağız.
Bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum.
Hep sabredeceğiz.
Bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum bum bıdı bıdı bum.
Zaten başka bir şey bilmiyoruz ki. Ama beraber olacağız.
Alttan bitti o zaman ben de
Hep beraber olacağız.
Dön arkadaş ol, dön arkadaş.
Bizi ancak ölüm ayırır Fatoş'um.
Şöyle gel bakalım arkadaş. Bir şeyle arkadaş olmaz.
Deme öyle. Deme, ölüm yok. Yok.
Lan Daryl.
Uzak dursun senden, ailemden.
Kaynamış mı?
Boom. İndiremedim. Kaç eksi? Puh. Sana.
O kadar çok özledim ki seni. Öyle hasretim ki. Hayal gibisin.
Sonra Darryl ile girme ya. Daryl, Daryl, pu, pu, Daryl, Daryl, pu. Rico. More. Çünkü oyunun hesaplaşmada full Rico var. Ben de Rico olayım dedim bari. Bak Colt var bir tane. O da Rico sayılır. İstanbul level up. Nasıl? Colt benden güçlü olamaz.
Masada var.
Ben de Colt oluyorum o zaman, aynı Colt. Allah Allah.
Yavuz Bey gelince haber veririz.
Ne dolusu ya? Ben de aynı Colt oluyorum o zaman. Piu piu piu. İstanbul level up. Level up. Level up. Level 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 up.
Mert kahve içer mi?
Level up. He?
Kahve.
Ne? Çorba mı?
Kahve.
Ha, istiyorum evet.
İçer mi?
<laughs> İstiyorum, canım istiyor.
Kaç canın var senin lan? Gidelim ona göre sıkalım. De ki bir canım var.
Uf, bunu öldürdüm.
Önce onu al. Alabilirsin. Sen o canı emanet.
Adamın canı azdı, çok azdı. Ben adama ultiyle daldım.
Zamanı gelince
Biraz gerizekalılık yapmış olabilir baba.
alırsın.
Neyse, geldik havaya.
Helal. Helal.
Aldım be. Aldım aldım aldım. Eksi yemek istemiyorum.
Yavuz Bey'in dediğini unutma.
Penüş. Penny yürü git. Penny. Penny ağzına vurayım senin. Penny. Aha. Daryl in, Darryl indir. Daryl. Evet, Daryl indirdi şey Penüşçü.
Bak ölürüm sen. Aha. Aynı koltuktan bir tane daha var. Ha, o da Ezi. Boom. <laughs> İndirdim. İsmi de E. Ne E'si? Çok güzel.
Benim için var. Zamanla ama elimi eteğimi çekeli çok oldu.
Camper Trouble. Bakalım başlasın bakalım. Tek hesaplaşma. Her zaman geldi başa. <laughs> Güzel soru. Lan X bir yürü git ya. Shelly sen de bir yürü. Lan Shelly ile bir aynı anda bana dalıyor. Ya ikiniz de niye bana dalıyorsunuz? Sadece ben miyim düşman? He? Sadece herkesi ben miyim düşman? Niye bana dalıyorsunuz? Lan şarjdan çıktıydı. He, sadece ben miyim düşman? Söyleyin. Nasıl söyleyecekler ama bilmiyorum ama, ama neyse söylesinler. Söylesinler. Onda keşke o düşman olsaydı.
Kızım.
Hı, en B B. Lan gel buraya Penoş. Penoş alana ölecek. Dedim size. La la bla bla.
Sen bir şey mi diyorsun sana gitti?
İndirdim be.
Neyini bak.
Beni görürsen bile direkt ultiyi basacağım ha.
Anandan ne saklıyorsun? Tamam. Anlat hele.
Lan tüküreyim senin şeyline.
Saklamak değil de.
Allah! Ultiyle indirdim. El Primo sen de bir in. Bakalım. Ultiyi bastım. El Primo inmedi. Hadi hadi. İn be. Ha, alanı ölecek.
Aklını bir
Pum. Alandan hasar yedi. Hadi be. Gel lan El Primo. Bak oraya saklandı. Ee, ah, o nereden çıktı? Nereden beklerken nereden çıktı be? <laughs> Evdeki hesap çarşıya uymaz. Ben başka bir yerden beklediydim. Onu başka bir yerden çıktı. <laughs> Tipsiz bebe. <laughs> Ben tipsiz bebeğim yani. Size demiyorum. Rafa çat. You are cool. Ben kafa içtim. Şaka şaka lan. Daha kafa gelmedi. Kafa gelsin içeceğim. Sonra da devam edeceğim. Barely. Barrel. Ya Penny olayım bari. Ben hiç Penny oynamadım şimdiye kadar. Şöyle oynayayım. Birkaç kere oynadım da.
Büyümüşsün.
Anlamadım yani. Lan Brock var, Bull var oğlum, ben bunları nasıl yeneceğim?
Bazen abin Ramo gibi sineye döndürür insanı acı.
Baksana birbirlerine giriştiler. Ana Bull orada bak, Bull bul bul bul.
Gibi anneye.
İndirdim Bull'u da, yes. Penny aferin sana. Penny'nin ultisi neydi? Unuttum. Kaç gündür oynamıyorum.
Sen içeriye dön Fatoş.
Lan Barrel. Ay Barley.
Abin gibi ol.
Daryl sandım seni.
Sağlam dur. Korkma.
Bu arada Barley'e ba de Barrel dedim.
Hayat dediğin nedir?
Barrel. De Daryl demedim. Barrel dedim. Bu nasıl bir şey? Barrel. Barrel nedir kardeş?
Şu andaki sevdayı. Gerisi boş.
I am the best.
Derdinin sesini dinle Fatoş. Ne yaşayacaksan korkma.
Nerede?
Unutma. Hiçbir şey yarım kalan bir sevda kadar can yakmaz.
Aldım. Alırım. Yes, alırsın. Bum bum bıdı bıdı bum bum. Hadi be, Dynamite'ı çıkartamadım. Bir de Jesse ile oynayayım bakalım. Jesse. Boom bi. Let's go Texas. Nasıl bir şeyse let's go Texas.
Selamun aleyküm. Herkes gelmiş. Komisyondan olmayanlar bile. Otur Alpay, otur.
Sen de bu masadan pek sayılmazsın artık.
Ben bir tutturamadım.
Ben olsam emin olmam. Bak, hepiniz ayağıma.
Bu. Bu sen adam değilsin.
Yavuz Bey, siz hariç tabii.
Lan bu kaçtı ya, şerefsize bak. Korkak kızdan korkuyor. Bak gördüm onu. Orada bak. Orada bana fake atmaya çalışıyor.
Gelelim sebebi ziyaretine. Biz de onu merak ediyoruz Alpay.
Alfred, Alfred.
Kadar peşimizden.
Ço- çocuk Alfred seni. Çocuk Alfred, aferin sana. Ama öldün sen.
Haşa Yavuz Bey. Ben kimsize savaş açmak kim? Daha o kadar aklımı kaçırmadım.
Oh no.
Tam tersi. Şu pompacının başlattığı savaşı bir
Aldım gerizekalıyı ya.
Nasıl olacak o iş Alpay?
İstanbul level up.
Hadi söyle. Ya ihtiyar sen hiç konuşma istersen. Bir gözün toprağa bakmıyor. Maşallah herkes arkandan iş çevirdi. Ruhun bile duymadı ha.
Lan senin ne haddine benimle böyle konuşuyorsun? Lan lan.
Yavaş ihtiyar.
Yes! Aferin sana küçük.
Bak bura efendi efendi oturuyoruz.
Neydi ismini unuttum da.
Ben olsam beni dinle.
Aferin sana. Aferin sana küçük.
Torunlarını görmek istiyorsan Uzatma Alpay.
Küçük diyeceğim artık sana. Pıtı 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 pı. Evet, bu videodan da bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Sana da geleyim o zaman.